Merhaba, videoma hoş geldin. Bu videoda Roblox'ta nasıl iki tane saç takabiliriz onu göstereceğim. Abone olup like atmayı unutma. Hadi başlayalım. İlk olarak tarayıcıya roblox.com yazıyoruz ve Roblox'un sitesine giriyoruz. Sonra buradan sol üst tarafta 3 nokta var. Buraya gidiyoruz ve basıyoruz. Sonra buradan da avatara basıyoruz arkadaşlar. Avatarımızı girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra görmüş olduğunuz üzere ben iki saç takıyorum arkadaşlar. Size göstereyim bir tanesini çıkartaraktan. Bakın arkadaşlar, çıkardım. Tekrar takmaya çalışayım. Olmayacaktır. Size bu nasıl yapılır göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi buradan arkadaşlar vücuta basıyoruz. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Basılı tutmazsanız gider. Sonra buradan da saça basıyoruz arkadaşlar. Saçların yüklenmesini bekliyoruz ve yüklendi arkadaşlar. Sonra buradan takmak istediğimiz saçı basılı tutuyoruz ve buradan da bağlantı adresini kopyalaya basıyoruz. Sonra aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Burada gelişmiş yazıyor. Ona basıyoruz. Sonra buradan kopyaladığımız şeyi buraya yazıyoruz. Kaydete basıyoruz. Yine kaydete basıyoruz. Ve artık iki saç takmış bulunuyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Böyle iki saç takmış olduk arkadaşlar. Yine bu şekilde deneyerek arkadaşlar iki tane aksesuar takabilirsiniz. Bu Roblox'un gizli bir özelliği. Ve böylece videonun sonuna geldik. Abone olup like atarsan beni çok sevindirmiş olursun. Kendine iyi bak. Bay bay.